Dostlar selam, bugünkü P U B G Mobile videomuza hoş geldiniz. Dostlarım bugün ekiple gene muazzam bir oyun çıkarttık. Ee, çok güzeldi, çok da eğlenceliydi. Kankam bu arada videoyu geçmeden önce e, yarın ya da diğer gün yeni sezona ait Royal Pass çekilişi olacaktır. Bu yedi ila on arasında ya yedi adet vereceğiz ya on tane vereceğiz. Onun videosu da ya dediğim gibi ya yarın ya da ondan sonraki gün sabah sekiz buçuk olacak, bilginiz olsun. Ya bir de burada videoyu durdur, videoyu bir beğen at sana zahmet, bir de yorum at kanka. Ondan sonra tekrardan devam et. Haydi şimdi geçelim videoyu izlemeye.
Adam kaçmış ya.
O zaman gelen olur ya. Ananı satayım silah.
Oo, çok çok on numara abi. Yanımızda var.
Aha! Lan adama havada vurdum da düşmedi. Hop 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 hop. Aman kardeşim ne yapıyorsun ya? Lan burada ses var. Bekle, üst kata çıktı.
Evet, yanımıza atlayanlar oldu abi.
Kardeşim. Kardeşim geçmiş olsun, Allah'a emanet. Silah da bulamamış yazık ya.
<laughs>
Keşke silah verip öldürseydim adamı.
I got supplies.
Emre abi vektörü var. Abi dur onu bir kere alayım, Emre abi geri al onu.
Neyi bir kere alacaksın?
Üç seviye kaskı vereyim geri sana.
Bot var. Bot var yanında.
Benim şey benim. Al. Oo burada sağlam. Aha.
Abi üç tane bot.
Bakalım.
Abi silahım yok.
Silahım yok. Ne atayım? Kar atayım mı? Kar atayım mı?
Bu meklerine bakayım abi, silah varsa yoksa ona göre alayım.
Hemen McLaren'a yalnız dikkat et. McLaren'da
Ya soldan soldan gideyim ben.
Aa bana çanta lazım ya. Oğlum bir seviye çanta falan gören var mı hiç? Aa iki seviye buldum. Gelin gençler şu önümüze bir oynayalım. Aha lan.
Gençler sol tarafta dolu. Bak şu kulübenin içi dolu.
Bilal'i aldım ben abi.
Hadi. Hadi. Aa nasıl girmedi ya?
Lan nasıl bayıldım ben?
Ya Seymen. Gitme dedik değil mi abi oraya?
Abi bak yoksa dedim ya. Bilal. Soldan, en soldan gelebiliyorsan gel oradan sen sen. Ama iyice soldan gelmen lazım.
Emre abi arkaya yaklaşayım mı?
Saniye. Oo. Abi.
Gel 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 uğraşma gel uğraşma.
Abi o adam nasıl vurdu ya?
Üç baygın.
Şu önümüzdeki eve oynamamız lazım. Bu oradan bir baygın verip önümüzdeki eve oynamamız lazım ya. Aha güzel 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 güzel. Öndeki ev oyna. Burayı boş ver, burayı boş ver. Bu adam var. Oğlum bu lavuk. Bilal gel, Bilal gel. Tuttum. Oğlum bu adam da izleme.
Bir kişi bayıldım abi.
Geldik ki.
İçeri girebiliyor musun?
Baydım.
Var mı Bilal?
Yok abi, hiçbir şeyim yok.
Abi yok abi. Kata gel abi istersen.
Siz Emre abi gelin.
Ama üst kata gel abi.
Tamam. Güzel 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 güzel. Bitti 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 bitti. Baygın. Bomba geldi. Sismiş. Nereye gitti lan bu? Üst kat üst kat. Ha gitti o.
Diğeri nerede?
McLaren'da bir adam var. Oğlum bu nerede? Bu öldü mü?
Üç attım.
Gençler ee, o Oo, Mosin var. Hemen çatıda şurada.
Marked a location.
Bir baydım. Baygını çekebiliyorsanız baygını çekin.
Abi baygın nerede?
Baygın burada.
Marked a location.
Oynayalım orayı, oynayalım. Yakın binayı oynayalım. Buna buradan oynayalım gençler orayı.
Watch out!
Oraya gidersek açıkta çok fena yakalarlar. İçimizden geçerler orada. Aa, öldüler lan bunlardan bir kişi.
Baygın yaptım. Yo yo abi onları basalım mı abi, baygın yap.
Bas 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 bas.
Araba geldi arkadan.
Motor var.
Gel gel. Boş ver orayı. Kulübe içinde adamları kaldırıyorlar. Yok, kulübe içi değil, arka.
Baygın var abi. Of bitti.
Gel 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 gel. Gel gel gel. Kendini hiç gösterme. Kendini hiç gösterme. Güvende durun, güvende durun. Düşmeyin. Hemen çabuk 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 geç bu tarafa, geç bu tarafa. Nasıl ya? Helal. Bas bas bas. Gel iki kişi bir.
Hemen abi.
Aa! Oğlum ben bayıltmıştım.
Çok canı var. Hemen abi çok az canı var.
Seymen bir baygını var. Gel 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 gel.
Basarsın alırsın. Bak kit basıyor.
Gel gel Seymen gel. Bir saniye bir saniye. Gitme git çıkma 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 çıkma. Bekle. Adam arada. Adam arada Seymen. Adam arada. Çık yukarı. Bak buraya. Güzel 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 güzel. Aha altı var. Şu altıyı ben bir alayım. Bir saniye. Bunlar önümüzde durdular herhalde. Aynen. Gördüm. Baydım. Çektim.
Bekle gördüm.
Oha. Abi çok iyi tutuyorlar. Biraz dikkat et, biraz açıklayacağım.
Aa tamam tamam tamam. Bay, bayıldı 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 bayıldı.
Tamam bayıldım. Hadi gel gel ama yanında yanında.
Geldim geldim geldim. Bilal arabayı getirebilecek misin?
İstesin.
Bilal direkt arabayı al gel. Aşağıdan.
Abi gel gel gel.
Enemies ahead!
Oyna oyna oyna. Adamı kaldırmaya gittiler.
Basmayalım.
Kardeşim kardeşim harcarlar seni. Düşme.
Abi yanında. Yanında abi yanında. Abi ya.
İçeri girdi.
Bomba falan yok mu?
Bilal aşağıya atlattırma. Helal.
Emre abi.
Burada burada burada.
Emre abi beni alabilecek misin? Beni sen bayıl.
Aa, adam kaldı.
Önce bir kit basaydın keşke abi.
Aşağıya atladı. Kapı önünde.
Atladı.
Araba durmuş lan. Tamam bitti. Oğlum araba sesi geldi. Arabayı bıraktı o zaman. Kar var. İki kaldık Bilal. Aa, drop önümüzde. Oğlum millet oyun alanına mı düştü?
Aynen abi. M iki yüzler, M iki yüz kırk dokuzlu var. O, o biraz sıkıntı yapacak.
Aynen o biraz sıkıntılı sıkıştı. Tam alanın ortasındayız. O aşağıdaki evlerin kapısı açılmış arkadakinin. Aa.
Alana düşüyor.
Bilal gel gel alan etrafında gezelim gel.
Evet. Bilal'in gösterdiği yer galiba abi.
Bilal neresi?
Bilal'in gösterdiği yer abi.
İşaret at.
Karşı karşı.
Ben abi.
Oğlum bunlar nerede çatıştılar da alana düştüler? Güzel. Winner winner chicken dinner gençler.
Kankam video izlediğin için teşekkür ederim. Lütfen kanala abone değilsen abone olup bildirim zilini açarsan bize bu şekilde ücretsiz destek olabilirsin. Bilgin olsun kankam. Kankam abone olmak bedava ya. Allah bak izleyicilerin yüzde sekseni abone olmayan kullanıcı. Abone ol kankam. Sen de bize destek ver. Bu arada her akşam saat dokuzda canlı yayınımız vardır. Bilginiz olsun. Sizleri de bekliyorum. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.